Merhaba arkadaşlar, ben Rüzgar. Bugün size alternatif akım ve Nikola Tesla'yı anlatacağım. Alternatif akım iki elektrik türünden biridir. Birincisi doğru akım, ikincisi alternatif akım. Ve alternatif akım şehirlerden şehirlere kullanılan bir elektrik türüdür ve daha da az maliyetlidir ve bütün dünyada kullanılır. Alternatif akımın yapımcısı Nikola Tesla'dır. Zamanda çok ileride bir bilim adamı adamıydı. Nikola Tesla bin sekiz yüz elli altı ile bin dokuz yüz kırk üç yılları arasında yaşadı. Elektrik mühendisi, makine mühendisi, sekiz dil biliyordu. Okumayı ve araştırmayı çok seviyordu. Tesla alternatif akımın üretim ve iletimde kullandığı bobinlerde daha sonra Tesla bobinini yaptı. Amacı alternatif akımda kullandığı bobinlerle kablosuz elektrik transferiydi ve bunda kısmen başarılı oldu. Biz de evde küçük bir Tesla bobini yaptık. Size izleteceğiz. Bu çalışmada gerekli tüm önlemleri aldık. Siz de denemek isterseniz kesinlikle bunu bir uzmana gözetmeninde yapınız. Çünkü elektrik ve alternatif akım güvenlik önlemleriyle yararlı bir teknolojidir. Tesla sarmalıyı yapıyoruz. Evet, birazcık yorucu ve birazcık sıkıcı. Oh, sonunda bitti. Dış bobinimizi de yerine monte ediyoruz. Sokağa çıkma yasağı olduğu için oyuncaklarımdan parça aldım. Merhaba, bugün projemizi bitirdik. Tesla'nın çok çok önceden yaptığı bir projeyi anlatacağım size. Tesla'nın yaptığı bobinlerin bir küçüğünü yaptık bugün. Size dokuz voltluk pille bu ampulü çalıştıracağız. Gördüğünüz gibi hiçbir kablo mablo yok. Şimdi çalıştırıyoruz ve bunu etrafında gösteriyoruz. Böyle gördüğünüz gibi. Tesla çok güzel bir iş becermiş. Ve değmiş buna. Şimdi de sizin buna bir gelişmişini göstereceğim. Gördüğünüz gibi bu da bir bobin sayılıyor. Gördüğünüz gibi böyle şimşekler oluyor. Ve ben bunu ya böyle ya böyle her tarafı tuttuğumda gördüğünüz gibi şimşekler bunun yanına geliyor ki bu şimşekler buna elektrik veriyor. Gördüğünüz gibi bakın şuradaki yerini görebilirsiniz.
Evet, ben bunu ilk gördüğümde çok şaşırmıştım ve birazcık araştırmak istemiştim. Ve araştırdığımda, gördüğümde çok şaşırmıştım ve buna çok sevinmiştim öğrendiğime. Ve deneyimizi yaptık. Ve projemizi bitirdik.